Hadi gelin insanlığın en eski ve en evrensel efsanelerinden birine, Nuh'un gemisine yakından bakalım. Bu sadece bir felaket, inanç ve hayatta kalma öyküsü değil. Aynı zamanda hepimizin ortak belleğinde bir şekilde yer etmiş derin bir anlatı. Bu destansı yolculuğa şimdi birlikte çıkıyoruz. Hiç düşündünüz mü? Acaba dünyanın farklı yerlerindeki, birbirinden habersiz medeniyetlerin anlattığı ortak bir hikaye olabilir mi? İşte bu soru, Nuh'un hikayesinin neden bu kadar evrensel olduğunu anlamamız için kilit bir nokta. Belki de bu büyük tufan efsanesi, kolektif hafızamızın silinmez bir parçasıdır. Gelin bu ihtimalin peşine düşelim. Her büyük hikaye gibi bizimki de bir başlangıca sahip. Ama bu başlangıç pek de umut dolu değil. Aksine bir çöküşle ilgili. Şimdi o büyük tufanı adeta kaçınılmaz kılan yozlaşmış dünyaya bir göz atalım. Anlatılanlara göre insanlığın yozlaşması öyle bir boyuta ulaşmış ki ilahi bir irade derin bir pişmanlık duymuş ve dünyayı bu kötülükten arındırmak için her şeyi silip süpürecek büyük bir tufan göndermeye karar vermiş. Ama işte bu topyekün yıkım kararının ortasında dürüstlüğüyle ve sarsılmaz inancıyla fark edilen biri vardı. Nuh. Onu diğerlerinden ayıran ve bu inanılmaz görev için seçilmesini sağlayan da tam olarak bu nitelikleriydi. Ve şimdi hikayenin belki de en akıl almaz kısmına, Nuh'a verilen o devasa göreve geliyoruz. Tek bir insanın omuzlarına yüklenmiş inanılmaz bir sorumluluktan bahsediyoruz. Görevin büyüklüğünü bir düşünün. Önce ilahi talimatları alıyorsunuz, sonra o muazzam miktardaki keresteyi kesip işliyorsunuz, devasa gemiyi bir araya getiriyorsunuz ve son olarak da tamamını ziftle kaplayarak su geçirmez hale getiriyorsunuz. Yani atılan her bir adım Nuh'un inancının ve azminin bir kanıtı gibi adeta. Sadece şu rakama bir odaklanalım. yüz otuz yedi metre. Bu, o günün koşullarıyla, o günün teknolojisiyle neredeyse bir mucizeyi ifade ediyor. Geminin bu akıl almaz uzunluğu, görevin ne kadar büyük olduğunu bize tek başına anlatmaya yetiyor aslında. Ama görev bununla da bitmiyordu. Nuh'a verilen bir diğer emir de, yeryüzündeki her canlı türünden birer çifti gemiye almaktı. Yani bu lojistik olarak inanılmaz zor olduğu kadar mucizevi bir gereklilikti. Ve belki de olayın en şaşırtıcı kısmı da buydu. Vahşi hayvanlar, kuşlar, sürüngenler, normalde birbirine düşman olabilecek tüm canlılar sanki ilahi bir emre uyar gibi barış ve uyum içinde gemiye girdiler. Ve işte o an geliyor. Hikayenin dramatik zirvesine, yani tufanın kendisine ve o büyük hayatta kalma mücadelesine tanık oluyoruz.
Bu zaman çizelgesi felaketin boyutunu çok net bir şekilde gözler önüne seriyor. Bakın, sadece kırk gün süren bir yağmurdan bahsetmiyoruz. Ardından aylarca süren bir bekleyiş var. Geminin içindekiler için nasıl bir sabır ve inanç sınavı olduğunu bir hayal edin.
Manzarayı bir gözünüzün önüne getirin. Tufanın gücü o kadar büyüktü ki en yüksek dağlar bile sular altında kaldı. İşte o anlarda Nuh'un gemisi, sularla kaplı koskoca bir dünyada yaşamın tutunduğu tek sığınaktı.
Ama her fırtınanın bir sonu olduğu gibi, bu büyük çilenin de bir sonu vardı. Şimdi anlatının tonunu yıkımdan umuda çevirelim ve her şeyin bittiğini gösteren o ilk işaretlere odaklanalım. İşte bu ikonik görüntü aslında her şeyi anlatıyor. Nuh'un gönderdiği güvercinin gagasında bir zeytin dalıyla geri dönmesi. Bu, yeryüzünde hayatın yeniden başladığının, umudun yeniden filizlendiğinin en net müjdesiydi.
Ve işte hikayenin çözümü ve geleceğe dair o büyük vaat, gökkuşağı. Bu sadece güzel bir doğa olayı değil, aynı zamanda felaketin ardından gelen umudun, bağışlanmanın ve yepyeni bir başlangıcın ilahi bir sembolü olarak anlatılır.
Peki bu hikaye sadece tek bir kültüre mi ait? Gelin şimdi perspektifimizi biraz genişletelim ve bu anlatının kalıcı etkisine ve diğer kültürlerdeki şaşırtıcı paralelliklerine bakalım. İşte burası hikayeyi gerçekten evrensel kılan nokta. Çünkü Nuh'un anlatısı tek değil. Mezopotamya'daki Gılgamış Destanı gibi çok daha eski metinlere baktığımızda neredeyse aynı iskeleti görüyoruz. Evet, kahramanlar farklı, sebepler biraz değişik ama ana tema şaşırtıcı derecede aynı. İlahi bir uyarıyla gelen büyük bir sel ve bir gemiyle kurtuluş.
Peki bu benzerlikler neden bu kadar önemli? Çünkü bu durum büyük bir sel felaketinin antik insanların kolektif hafızasında ne kadar derin bir iz bıraktığını düşündürüyor. Bu ortak hikayeler insanlık tarihini ve mitolojiyi anlamamız için bize bırakılmış paha biçilmez ipuçları sunur aslında.
Peki binlerce yıl öncesinden gelen bu kadim öykü bugün bize ne hatırlatıyor? Nuh'un gemisinin bu destansı efsanesi, günümüzdeki dayanıklılık, umut ve en zorlu zamanların ardından bile gelebilecek yepyeni başlangıçlar gibi temalarla nasıl bir bağ kuruyor? Belki de bu hikayenin modern dünyadaki yankıları her zamankinden daha güçlüdür.